Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Survivor Games oynayacağız. Hunger Games değil. Benim çektiğim level şey burada silinmiş. Galiba şey hmm, yer kapasitesini ben Minecraft'ı silmiştim. Orada da bunların hepsini silmiş galiba. O yüzden olmamış. İşte öyle şey olmuş. Hmm, silinmiş. Hemen başlıyorum. Gördüğün gibi Quality son var. Benim dediğim Survivor Games. Build the Battle. Skywars, Sinon Wars, Brawl Wars. Bir şey deneyeceğim ben hemen. Hı hı. Bakın arkadaşlar, buradayım. Hemen tanrım düşüyorum. Hangisini bence Skywars. O Rodinya. Rodinya nerede? Hı, bana şurada bir yerde gördüm. Rodinya'yı gördüm. Hı. O Rodinya. Tunç abim yoksa? Ama ne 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 ya. Ha, başlamış. Kazmalar hiç buna bakmamışlar. Şunları al. Kaç. Rodinya nerede? Ya of, oyundan attı arkadaşlar. Özür dilerim. Bir dakika, sorunu hemen düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim ben. Survivor Games'i oynayacağım. Ah, what the what the what the what the what the what the what. Abone olursanız çok sevinirim. Bu da bir kanal galiba, Bruno diye. What the what the what the what the what the what the. Anla. What the what the what the what the what the Siz bile bunu oynarsanız size bir şey göstereceğim. Şunların çıktığı yere ben de çıkacağım şimdi. Nasıl çıkılıyor göstereyim. Şimdi buradan şurada değil, şunun yanındakinden böyle çıkacağız arkadaşlar. Çıktıktan sonra şuradan atlayacağız, çıkacağız. Atladık. Sonra buraya çıktığımızda zaten zaten direkt buraya çıkmış oluyoruz. Yakında belki bilgisayarda da şey yapmayı, video çekebilirim. Minecraft videosu ya Wolf Team. Yürü git, yürü git. Resident Evil. Resident Evil. Sparta. Gel buraya. Evet arkadaşlar, oradan ben çıktım. Uzun bayağıdır açılmıyordu. Burada ne yazdığını bilmiyorum. Skywars oynayalım bir. İki, üç kişiysek. Diğer iki kişi nerede? Orada. O üç kişi değiliz. on iki ve on beş saniye kaldı. <clears throat> Dediğim gibi bilgisayarda da çekmeye başlayacağım. Bilgisayarda arkadaşımla belki çekebiliriz. Skywars. Aç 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 aç. Oo ya yok ne varsa. Amazing, amazing. Abo, iyi attım ha. Direkt öldüm ya. Bu ne ya? Atıyor ya. Stan nerede?
Ben gittim. Çıktık. Gördüğünüz gibi daha demin Rudinia'dan Tunç vardı. Oo, burası değişikmiş. Direkt atla. Lan sömürmüşler. Abi ne çok sömürüyorsunuz ya. Bir kere de sömürmeyin ya. Bunu da sömürmüşler. Hadi öl ya. O fil de var ya. En fazla canını götürecek kadar vurdum. Ölmedi ya. Bu ne ya? Ya. Oyundan atıyor ya. Olsun, bugünlük bu kadar arkadaşlar. İyi günler.